Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bu YouTube videosundaki gündemimiz Galatasaray olacak. Malum Galatasaray gündemi belirledi. Daha doğrusu Galatasaray çok kritik bir Erzurumspor maçı sonrası ki kazandığı bir karşılaşma çok da önemliydi Galatasaray açısından, kazanması ve ligdeki mücadelesine devam etmesi gereken bir karşılaşmaydı. Ve o karşılaşmanın sonunda Fatih Terim'in yaptığı açıklamalar Galatasaray'da ve genel olarak Türk futbolunda gündemi belirledi diyebiliriz. Herkes Galatasaray üzerine konuşmaya başladı. Çünkü Fatih Terim'in sözleri gerçekten çok çarpıcıydı. Peki şimdi bu sözlerle ilgili değerlendirmeye başlamadan önce şunu galiba konuşmamız gerekiyor. Ben bununla ilgili yaklaşık kırk beş gündür, yani videolarımızda da söylemiştik, Galatasaray'la yönetim kurulu arasında bir gerilimin olduğunu, bir anlaşmazlığın olduğunu ısrarla buradan da belirtiyordum. Yayınlara çıktığımda yayınlarda da belirttim. Hatta bu konuda da tepkiler almıştım. Galatasaray'ı karıştırmak istiyorsun şeklinde. Oysa Galatasaray'ı karıştırmak istemiyorduk. Hatta biz hiçbir kulübü karıştırmak istemeyiz. Tam tersi, eğer ne kadar iyi bir rekabet oluşursa, ne kadar iyi bir mücadele olursa bizim için de, futbolu izleyenler için de, yorumlayanlar için de çok daha değerli bir durumun ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Öncelikle bunu işaret etmek istedim. Biz Galatasaray'ı karıştırmak istemiyorduk. Galatasaray'daki istihbaratlarımızı sizinle paylaşmak istemiştik. Nitekim de onlar yavaş yavaş ortaya çıktı. Fatih Terim'in kırk beş gündür konuşmamasının arkasında yatan gerçekler de ortaya çıkmaya başladı diyebiliriz. Beklediğimiz bir durumdu, sürpriz bir durum değil ama gerilim artık o ilk günlerdeki transfer geriliminin çok ötesine geçmeye başladı. Özellikle şimdi sürecin nasıl geliştiğiyle ilgili size biraz e, bilgi aktarmak istiyorum ve çünkü öyle bir noktaya geldik ki artık e, Galatasaray Fatih Terim'le yolları ayırır mı noktasına geldik. Hatta bir adım daha öteye gittik. E, Fatih Terim Galatasaray'dan ayrılır mı noktasına kadar geldik ki bu e, hani köprüden önceki son çıkış diyebiliriz. O kadar e, keskin bir noktaya geldiğini işin vurgulamamız gerekiyor. Şimdi bir genel değerlendirme yapalım. Önce bir kere Fatih Terim'in e, sözlerinden önce Mustafa Cengiz'in söylediği e, pek de kolay hazmedilemeyecek sözler var ki onları önce gündeme getirelim. Belki de bu son e, sözler e, olayların tırmanmasına neden olan ya da Fatih Terim'in o sert açıklamaları yapmasına neden olan konuydu. Aynen şöyle söyledi e, meslek büyüğümüz Atilla Gökçe'ye yaptığı açıklamada: milli maç araları ve pandemiler bize yarar yaramıyor, e, Galatasaray dinleniyor dedi. E, şimdi bu bir kere doğrudan teknik adamı suçlamak anlamına geliyor. Yani siz o sırada yatıyorsunuz milli maç aralarında ve pandemi e, süreçlerinde yatıyorsunuz.
Dolayısıyla bir dinlenme sürecine geçiyorsunuz. Şimdi bu çok Fatih Terim tarafından çok kabul edilebilecek bir durum olduğunu söyleyemeyiz. Alanyaspor yenilgisi sonrasındaki bir başka sözü daha var ki o da Fatih Terim için gerçekten çok enteresan sözler ya da kabul edilebilir sözler değil. E, yenildik. E, Ali Yavuz Kol'la, Kerem Aktürkoğlu'yla, Oğulcan'la oynasaydık, yenilseydik, e, bari hiç olmazsa gençlerimizle e, oynayıp kaybetseydik dedi ki, yani bu da e, bir anlamda teknik direktörün kadro tercihiyle ilgili e, yaptığı e, kadro tercihine diyelim daha doğrusu, tercihine yaptığı eleştiriydi. E, şimdi böyle olunca iş gerçekten de e, çok enteresan bir noktaya geldi. E, hatta bu bir, e, bir üçüncü madde var ki ben onu da söyleyeceğim size. E, hem orada söyledi hem daha önceki basın toplantılarında söylediği bir söz var. İki yılda otuz sekiz e, futbolcu transfer ettim, aldım diyor Galatasaray'a. elli iki tane de gönderdim. Şimdi gelelim şimdi işin e, bu açıklamalardan sonraki durumuna. Bir de şu var ama o düzeltmeye uğradı. Belki yanlış anlaşılmalardan kaynaklı olabilir diye söylüyorum. Onu çok gündeme almıyorum. İşte ben çağırdığım anda iki dakikada gelir. Onunla ilgili düzeltmeler yapıldı. O iki dakika değil de işte iki buçukta çağırdık. Bir dakika bile hocamız e, işte e, yani bu tür konularda hassasiyetini gösterir, randevusuna saygılı gelir manasında bir cümle olduğunu söyledi. Onu çok dikkate almayacağım. Onu e, farklı bir yere e, yazmak istiyorum. Ama şimdi bu sözler üzerinden giden açıklamalar ve bu noktalarda daha farklı e, sıkıntılar olduğunu söyleyebiliriz. E, Bu açıklamalar muhtemelen Fatih Terim'de bardağı taşıran son damla oldu. Fatih Terim sezon başında, bunu biz ısrarla söylüyoruz, İki tane oyuncuyu ısrarla istedi. Hem de bonservisleri olmayan iki oyuncuyu istedi. Mensah'ı istedi ve özellikle de Mert Hakan Yandaş'ı istedi. İki oyuncu da alınmadı. Başkan otuz sekiz tane oyuncu transfer ettim iki yılda diyerek aslında hani sen bunları istiyorsun ama bak biz sana neler verdik neler, ki Falcao'da da benzer bir durum söz konusu, o kadar derinleştirmek istemiyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Bütün bunlara rağmen Fatih Terim bunların üstünü kapatmaya çalıştı mümkün olduğu kadar. Dikkat ederseniz işte bu gerginliği yönetmek adına bir uzun süre konuşmadı. Konuştuğu süreçte de yönetim elinden geleni yapıyor diye bir anlamda bir kalkan oldu yönetime. Ama bütün bunlara rağmen işler düzelmeyince biraz daha farklı bir noktaya geldi. Ve ayrı, şöyle söyleyebiliriz, çok net bir gerilim ortaya çıkmış oldu ve Fatih Terim'in o sözleri geldi. Ee, sabırla sessiz kalmaya çalışıyorum. Ee, arkamdan yapılan planların farkındayım diyor, içeride ve dışarıda. İçeride dediğiniz zaman doğrudan yönetimi hedef alıyorsunuz. Hadi dışarıda da başka bir şey olabilir.
E, bunlar aslında yönetimin e, doğrudan suçlandığı e, noktalar. Yani yönetim Fatih Terim'i e, bir şekilde eleştiriyor. Fatih Terim de bu noktada artık e, susmayı e, kesiyor ve doğrudan doğruya yönetimi hedef alıyor. Peki kime hedef alıyor? Yönetimdeki aktif yöneticileri hedef alıyor. Burada Abdürrahim Albayrak'ı biraz kenara bırakabiliriz. Onun dışındaki e, Yusuf e, Günay'ı, Mustafa Cengiz'i, Kaan Kançal'ı doğrudan hedef alan açıklamalar e, bunlar. E, ve bu noktada şu geliyor hemen akla: Fatih Terim istifa eder mi diye. Aslında onunla ilgili de çok e, çarpıcı bir açıklaması var. Ben Galatasaray taraftarına söz verdim. Ee, onlara olan sözüm nedeniyle gitmiyorum diyor. Yani aslında diyor ki Galatasaray taraftarına söz vermemiş olsaydım, yani ben bırakmayacağım dememiş olsaydım şu anda zaten e, bırakmış olacaktım e, diyor ki bu noktada e, çok enteresan, çok çarpıcı bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Fatih Terim'in karşı hamlesi olduğunu da gördük. E, karşı hamlesi şu, işte Feghouli ve Belhanda e, taraftarın önüne e, bir şekilde gönderilince diyeyim, yani burada yönetim haklı yalnız ama gönderilince Belhanda'ya sahip çıkıp Belhanda'yı alıp takım kaptanı yapması aslında bence rövanşist bir düşünceydi. Yani takımın daha eskisi e, vesaire gibi cümlelerin ötesinde, yani ben teknik kadrolarda kararı veririm. Sen Oğulcan Çağlayan, Kerem Aktürkoğlu, Ali Yavuz Kol konusunda bana herhangi bir şey söyleyemezsin. Bak ben senin düşünmediğin ya da hedef aldığın oyuncuyu bile çıkartır oynatırım diyor Fatih Terim. Yani bu, bu gerilimler çok net bir şekilde e, önümüzde. Onu söyleyelim. Hiç kimse demesin ki hayır öyle bir şey yok. Şimdi e, peki bundan sonra ne olacak diye bakalım. Bir kere şunu söyleyelim. Hemen Şahinler devreye girdi. Galatasaray'daki Şahinler dediğim bir grup vardır. E, özellikle işte bir genç gruptur onlar. E, yönetimin e, özellikle savunulması ya da daha doğrusu Galatasaray yönetiminin savunulması, yönetimdeki kişilerin değil, Galatasaray yönetiminin oranın makamın savunulması gerektiğini söyleyip hem bunların arasında gençler de var hem de normal tecrübeli yöneticiler de var. Hemen yolları ayıralım Fatih Terim'le gitsin demeye başladılar. Bunlara ben Galatasaray'ın şahinleri diyorum ama bu iş o kadar da kolay değil. Yolları ayırıp gönderdiğiniz kişi Fatih Terim. Yani o Fatih Terim artık Galatasaray'da kendisinin de söylediği gibi elli yıllık bir fenomen. Artık onu o e, imparator e, olarak kabullendiğiniz için, o noktaya geldiği için bugünden sonra öyle gönderin gitsin falan cümleleri e, çok kolay işler değil. Bunu yapmak da çok kolay değil. Onu da söyleyebilirim. Şimdi bu noktada şunu vurgulamamız lazım. Peki bundan sonra ne olacak? Ben şöyle söyleyeyim. Mustafa Cengiz yönetimi geri adım atmak zorunda kalacak. E, üstelik yönetimin kendi içerisinde de çok ciddi problemleri var.
Mustafa Cengiz adaylığını sürdürmek istiyor. Bu arada yönetim içerisindeki üç kişi de adaylar. Yani bir yönetimin içinden dört tane aday çıkar mı? Mustafa Cengiz yeni yönetim için genel kurulda aday olacak. Kaan Kançal aday olacak. Yusuf Günay aday olacak. Abdürrahim Albayrak aday olacak. Şimdi bütün bunlara baktığımızda yönetim içerisinde zaten kendi içinde de bir dağılmışlık olduğunu görüyoruz. Yani özete gelelim isterseniz. Özetle şunu söylüyorum. Şu anda Galatasaray yönetiminin Fatih Terim'i gönderme gücü yok. Bir, iki, kendi içerisinde e, kendi içerisinde bir anlaşma bütünlüğü yok. Büyük bir anlaşmazlığı var yönetimin. Ve üç, Fatih Terim bugün gitmiyorsa taraftara söz verdim, onun için gitmiyorum diyor. Yoksa Fatih Terim bu tür e, açıklamaların ardından bunlara tahammül gösterecek bir teknik direktör olmadığını hepimiz biliyoruz. Erzurumspor galibiyeti sonrasında söylediği sözler artık son noktadır. O sözlerle galiba cümleyi tamamlamak e, gerekiyor ki bence en önemli sözler onlar. Ne arkasındayım ne yanındayım diyor artık. Yani bizim yönetimimizle bağlarımız artık kopmuştur diyor. Şimdi bu noktada artık yarın e, Galatasaray yönetiminin yapacağı açıklamayı bekleyelim. Ama ben o yönetimden ne Fatih Terim'in gönderilmesi e, ne de e, ya, e, keskin sonuçlar bekliyorum. O yönetim biraz e, barış ve sevgi yönetimi şeklinde olacak. Çünkü Fatih Terim'in Galatasaray'dan şu dönemde gönderiliyor olmasının konuşulması bile Galatasaray için çok büyük bir handikap. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, futbol dolu günlerle kalın.